Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte GTX 750 Ti'nin GTA 5 performansına bakacağız.
Evet, test örneğimiz MSI'nin Twin Frozr Gaming GeForce GTX 750 Ti modeli. Peki Recep, 750 ile 750 Ti arasında ne fark var?
Performans farkı var Ali, 750 Ti daha performanslı.
OC Edition ibaresi de burada yer alıyor. Overclocklu yani hız aşırtmalı bir ekran kartı olduğunu anlıyoruz. Twin Frozr'da MSI'nin özel soğutma sistemi sevgili izleyiciler. Zaten kartı gördüğünüzde siz de farkı anlayacaksınız.
Evet, kartın 2 GB belleği olduğunu da belirtelim.
Şimdi kartın arkasında çeşitli bilgiler var. Beraberine gelen termal design ve yazılım gibi. Bunları tabii ki GTA 5 testindeki biz esas olarak performansına bakacağız. Performansa odaklanacağız.
Kartımızı kutusundan çıkardık.
Evet, kartın kendisine baktığımız zaman gerçekten üzerinde Twin Frozr yani iki adet soğutma fanı olduğunu görüyoruz. Oldukça kalın, iki slot kaplayan bir ekran kartı. Zaten yeni oyuncu ekran kartlarının hepsi artık çift slot yer kaplıyor.
Evet Ali. GTX 750 Ti ekran kartımızı kasamıza monte edelim.
Oturduktan sonra birinin tutmasında fayda var ya da diğer elinizi tutup diğer elinizle vidayı sıkmanız için iyi mıknatıslanmış bir tornavida kullanmanız gerekiyor. GTX 750 Ti bir de üstüne overclocklu bir ekran kartı. Bunun bir güç bağlantısı var mı Recep?
Ali, Maxwell mimarisi düşük güç tüketim sunduğundan dolayı ek bir güç bağlantısı yok.
Peki bunu monitörümüze nasıl bağlayacağız?
DVI, VGA ve HDMI bağlantı seçeneklerimiz mevcut. GTX 750 Ti ile GTA 5'i açtık.
Evet, ayarlara bir bakalım. Şu an varsayılan ayarlarda olması gerekiyor oyunun.
Evet, Graphics kısmına bakıyoruz. Varsayılan olarak VSync açık geliyor. VSync'i ilk olarak kapatıyoruz çünkü VSync FPS'yi sabitliyor.
Evet, sabit bir FPS istemiyoruz. Dalgalanmaları görmemiz lazım bizim.
Kesinlikle.
Bunun haricinde bakalım nasıl ayarlar yapmış. Sisteme göre oyun bir başlangıçta ilk defa kurup çalıştırdığınızda bir varsayılan bir ayar yapıyor.
Evet.
Bunu sisteme göre yapıyor ve Texture Quality mesela normal yapmış.
Evet.
Shader Quality very high yapmış. Yansımalar very high, Reflection MSAA kapalı mesela. Genel olarak detayları şöyle bir sizlere gösterelim, paylaşalım. Normal high ayarlar yani normal ve normalin üzerinde yüksek ayarlarda oyunun çalışacağını görebiliyoruz.
Evet, 1080p için gayet iyi ayarlar.
Evet, Full HD'de bakalım. Şimdi benchmark testinde nasıl bir performans alacağız.
Ortalama 50 FPS alıyoruz.
Evet, 50 FPS'nin biraz altına düştüğünü, 47 FPS'ye geldiğini arada görüyoruz. Manzaralar engin ve gayet güzel.
Evet, burada ortalama 45 FPS'ye düşük. Detaylar daha fazla olduğundan dolayı.
Şimdi burada yağmur gibi efektler var. Arka planda bir bulanıklık var. Böyle iklim etkisi, gökyüzünde bulutlar, yıldızlar, bir dönüşüm. Yine 45-47 FPS arası değişiyor.
Evet.
Test sistemimizle ilgili detaylı bilgiyi de her zaman makalede bulabileceğinizi unutmayın sevgili izleyiciler.
Aynı zamanda benchmark sonuçlarını da makalede paylaşacağız.
Burası daha da zengin bir sahne, daha da zorlayıcı. Su, şelale, gündüz gece dönüşümü, köprünün gölgelerinin değişimi, geçen uçaklar derken uçağın peşine takılıyoruz bakalım benchmark'ta.
Evet.
Bak sahne değiştiğinde FPS de yükseldi Recep.
Şu anda 50 FPS'nin üzerine gayet akıcı olduğunu görüyoruz oyunun.
GTA 5'in benchmark'ı genel olarak işe yarıyor sevgili izleyiciler. Oyun içerisinde de benzer performans alıyoruz. Burada gayet güzel zengin sahneler seçilmiş. Ve de F-16 ile otoyolun üzerinde uçuşumuzu gerçekleştiriyoruz benchmark'ta bakalım. Yine Mamut, Hummer alternatif aracımızla gidiyoruz.
Evet.
<clears throat> Bu sahne farklı şekillerde işliyor. Her benchmark testinde neredeyse ufak farklar ya da bazen tamamen farklı bir durum görebiliyoruz. Arabayı önüne katıp sürükleme bazen oluyor, bazen olmuyor.
Evet, bazen önüne farklı bir araba katıp sürüklüyor.
Polis bazen arka camı ateş edip kırıyor. Ama bak burada arkadaşın ateş edip camı kırdığını gördük arka taraftaki polis aracının.
Evet.
Kimi zaman polis aracı önüne geçiyor. Ona çarpıyor. Ama sonu, finali değişmiyor sevgili izleyiciler ki yaklaşıyor final.
Kesinlikle. Tankerle güzel bir patlama.
İçeride başlıyoruz oyunumuza.
Evet, açık dünyaya bir çıkalım bakalım. Şu anda 40 FPS'nin üzerinde gayet akıcı bir oyun deneyimi elde ediyoruz.
Valla 50 FPS'ye yakın Recep. 750 Ti için gayet güzel değerler. Sistemimiz oldukça güçlü ama 750 Ti genellikle orta segmentteki oyun bilgisayarlarında kullanılıyor.
Evet.
Ayarlarımız başta benchmark'ta kullandığımız ayarlarla aynı. Hiçbir şekilde değiştirmedik. Sistemimiz için seçilmiş olan ayarlar sadece dediğimiz gibi VSync'te fark var. Bir de monitörün refresh rate yanlışsa onu bir düzeltiyoruz.
Evet.
Şimdi birazcık aracımızla gidelim de açık alanlarda neler oluyor neler bitiyor görelim.
Bu arada FPS dışında hangi değerleri görüyoruz Recep? Bunlardan da bahsedelim.
Evet Ali, MSI Afterburner sayesinde sol üstte GPU sıcaklığını görebiliyoruz. Şu anda 45 derece. GPU kullanımı %98, yani GTA 5 ekran kartımızın tam performansından yararlanmakta. Fan hızı %32, fan 900 devirde dönüyor. GPU frekansı 1.2 GHz. GDDR kullanımı 1.2 GB. Ekran kartımızın 2 GB belleği var. Bunun 1.2 GB'ı kullanılmakta. 50 FPS ile oynuyoruz. 50 FPS ile şu an adamları pataklıyorsun Ali, gördüğüm kadarıyla.
Arabayı vermemekte direndiler. Sonuç bu yani Recep.
<laughs> Bilgisayar RAM kullanımı da 3.6 GB.
Recep, yani bu kendi ayarladığı ayarlar gayet güzel. Peşimizde polisler varken istersen birazcık ayarları yükseltmeyi deneyelim.
FXA'yı açabiliriz Ali istersen. Nvidia ekran kartımızı var.
Açık.
Evet, zaten açık. Pardon. MSI'yi o zaman açalım.
MSI'yi 2x yapabiliriz. 4x yapabiliriz. 8x yapabiliriz. 8x de yukarıda bir bize alarm veriyor.
Evet.
4x yapalım. Nvidia TXA'yı açabiliriz.
Evet, TXA Nvidia'nın sunduğu kenar yumuşatma özelliklerinden.
Texture Quality'yi yükseltmeyelim bunda. 960'da güzel sonuçlar elde ettik. Bakabilirsiniz.
Evet, Shadow Quality'yi açabiliriz istersen biraz daha.
Bunda Very High yaptık. Reflection MSA kapalı. Aşağıda Soft Shadows yumuşak. Post FX Very High. Motion Blur kendi kapalı geliyor.
Evet.
In-game Depth of Field Objects.
Derinlik algısı diyelim.
Bu çok önemli ve güzel bir ayar. Anisotropic Filtering zaten X16'da Recep çok güzel bir anisotropic filtering kapanmıyor yani.
Evet.
Gayet güzel bir etkisi var oyunda. Tessellation High'da geliyor. Yani gayet güzel ayarlar zaten. Üzerine biraz daha zorlamış olduk.
Evet.
Apply Changes diyelim.
Girelim oyunumuza bakalım Ali. Nasıl performans elde edeceğiz. Evet, yine 30 FPS'de oyunu oynayabiliyoruz. Şu anda 29 FPS.
Tabii ki 30 FPS yerine 50 FPS'de oynamayı tercih edebilirsiniz ama ayarları biz daha da yükselterek zorlamış olduk. Sevgili izleyiciler, 26 FPS, 25 FPS'ye kadar düştüğümüz oluyor.
Kesinlikle.
Gerçekten bütün açtığımız TXA gibi efektler sisteme yük bindiriyor. Çarptığımız zaman fiziğe vesaireye bakmaya çalışıyorum. Fizikler çok düşürüyor mu diye.
Kesinlikle. Kenarları yumuşatmanın bir bedeli var Ali.
Evet, kenarları fazla yumuşatmanın bedeli gittikçe artıyor. Yani şu an mesela 50 FPS'den 25 FPS ya da 60 FPS'den 30 FPS'ye yarı yarıya düşürmüş, iki kat yük bindirmiş oluyor sisteme. Bu benchmark'ın ve varsayılan ayarların bize göstermediği performansla da oyunu oynayabiliyor muyuz? Evet, oynayabiliyoruz. Ama bir iki ayardan kısıp daha akıcı olan 50-60 FPS'de oynamakta elbette fayda var. Şöyle biraz daha açık alanlara çıkalım bakalım daha fazla düşürebilecek miyiz? Tam 30 FPS'yi yakalamaya çalışalım Recep.
<laughs> Yakalamaya çalışalım Ali. Bir iki yerden kısalım istersen.
Benim için tam 30 FPS yeter. Ne fazlası ne azı diyen izleyicidir.
MSI'yi kapatalım istersen Ali. Ben eminim büyük bir fark olacaktır o zaman.
Kapattık.
Yani sadece bir ayarın ne kadar etkisi olduğunu görmüş olacaksınız bu sayede FPS üzerinde ve FPS'miz 45 oldu görmüş olduğunuz üzere.
Vallahi çok güzel Recep. Gerçekten diğer efektleri de arttırmış olduk bu esnada. Onu da belirtelim. Oyunun akıcılık hissiyatı bariz şekilde değişiyor. Yani her 30 FPS'de, 20 FPS'de büyük bir fark oluyor oyun oynanışında sevgili izleyiciler.
Evet.
GTX 750 Ti ile gayet rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ama şöyle biz topuklarken artık testi bir sonuçlandıralım istersen Recep.
Öyle topuklanmakta fayda var.
Yoksa buradan kaçamayacağız. Şimdi sorusu olan izleyicilerimize ne tavsiye ederiz Recep?
Technopat Sosyal'de ücretsiz üye olup sorularını sorabilirler. Burada cevaplamaya hazırız.
Şimdi diğer ekran kartlarıyla performans nasıl olur diyen izleyicilerimiz için bütün ekran kartlarıyla yapabildiğimiz, bulabildiğimiz testlerimizi tek tek gerçekleştiriyoruz. Zaten ekran kartlarının detaylı incelemelerini her zaman Technopat.net'te bulabilirsiniz. Daha fazlası için bizi takip etmeye devam edin.
Evet, bir rehberin daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.